Toprak e, yarışta çok iyi bir çekişme yaşadı ama sonunda yarışın sonunda lastikleri biraz zorladığı için yarışın sonunu üçüncü olarak bitirdi her iki yarışta da. İspanya çok çok sevdiği bir pist değildi. Şimdi Hollanda'ya gidiliyor. Hollanda'da zaten tahminimce inşallah Toprak zafer için mücadele verecek. E, Can Öncü altı yüz C C'de artık e, favori haline geldi. E, her iki yarışta lider durumdayken o da yarışın sonlarına doğru biraz tecrübe kaybından ötürü e, bir yarışta üçüncü bitirdi. Diğer yarışta motoru bozuldu. Yarışın ortalarında arıza başladı. Son tura gelmeden de motoru bozuldu. Bahattin Sofuoğlu altı yüz C C'de ilk defa bu sezon yarışa çıktı. Dünya Challenge'da yarışıyor. Dünya Challenge'ın her iki yarışında kazandı. Aynı zamanda da Dünya Süper Sport klasmanında da on ikinci olarak bitirmesi gerçekten bizim beklediğimizin üstünde bir performans sergiledi. Pilotlarımızın hepsi iyi. Deniz Öncü Amerika'da ilk beşte bitirdi Moto üç kategorisini. Ee, yarışın bir kısmını o da lider gitti. Ben yarışlarını izlerken her sporcumun e, lider durumda, Türk bayrağıyla lider durumda gitmesine gerçekten gurur duyuyorum. İnşallah başarılı bir sezon var önümüzde. Daha ilk yarışları yaptık. Ee, çok yarışlar var. Toprağın en sevdiği pistler başlıyor şimdiden sonra. İnşallah bol bol İstiklal Marşımızı dinleyeceğimiz güzel zaferlere ulaşacaktır sporcular. Biz zaten yarışlar biter bitmez Ramazan bile demeden e, sporcularla burada oruçlu bile antrenmanlarımıza devam ediyoruz. Çünkü Ramazan ayına iki tane e, yarış denk geldi. Ama e, ona rağmen hiçbir türlü ara vermeden çalışmalara aynı şekilde, aynı normal bir günde e, ne kadar enerji sarf ediyorsa o şekilde Ramazan'da dahi antrenman yapıyoruz. Çünkü kazanmamız gereken e, şampiyonluklar var. Sporcuların hepsi motive, hepsi iyi. E, ilk yarıştan da sonuçta başarılı döndüler. İnşallah iki bin yirmi iki güzel bir sezon olacak.
Superbike kategorisinde bu sezon üç tane iddialı pilot var. İngiliz Jonathan Rea, İspanyol Alvaro Bautista ve Toprak. Şu anda zaten her iki yarışta da e, bu üç pilot podyumdaydı. E, kolay bir sezon olmayacak tabii. Toprak için daha zor bir sezon yolda gözüküyor ama e, Toprak en genç ve en e, dinamik olan sporcu. Çünkü her iki diğer sporcu biraz kariyerlerinin sonlarına doğru gelmiş sporcular. O yüzden benim e, Toprak'tan beklentim tabii ki bu sezon şampiyonluğu tekrarlaması. Ee, diğer candan Can Öncü bu sene artık altı yüz C C'de tecrübeli pilot haline geldi ve inşallah da şampiyonluğa oynayacaktır. Çünkü ilk yarışta gerçekten çok iddialıydı. Çok iyi işler çıkarttı. İkinci yarışta kazanmaya giderken motoru arızalandı. Ve sezon yani Superbike şampiyonasında ve Süper Sport şampiyonasında sezon favorisiyiz. Bu net bir şekilde belli.